Herkese merhabalar. Yeni bir içerikle sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Diyarbakır'da uzun süredir yemediğimiz bir yemeğe getirdim. Arkamda görüyorsunuz mekanı. Boğaziçi 75 balık. Bu videonun tabii bir farkı var. Bugün kimle geldik? Bilin bakalım. Hemen şu an yorumlara yazın. Sertaç kardeşimle geldik. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın? Uzun süredir yoktun Sertaç. Neler çektim neler. Haberin yok Sertaç. <laughs> Şaka bir yana sağ olsun yokluğunda Ömer Hoca, ondan sonra Murat kardeşim destek verdiler ama Sertaç'la bir başkaydı. Bu arada Diyarbakır'ın daha yeni çiçeği burnunda yeni açılmış bir mekanına geldik. Yaklaşık 16-17 gün olmuş. Yani bir ay olmamış. 75'te, Diyarbakır'da 75'te özellikle geceleri buralar çok kalabalık oluyor. Luna Park'ın hemen yanında. Şurada Luna Park var. Sertaç'ım gösterebilir misin? Şurada Luna Park var. Luna Park kavşağı oluyor burası. McDonald's var. Ondan sonra burada birkaç tane kahve mekanı var. Onun hemen yanında Boğaziçi 75 et ve balık şeklinde bir mekan açılmış. 1985 yılından beri balık işindeler. Çok detayları vermeyeyim. Kendilerine sorarız yine. Bizi izliyor musun bu arada kardeşim? 12 video izlemedin. Aa Sertaç, eskiden ben video atıyordum. İlk yorum yazan sendin ya. Nereden nereye? Zaman seni çok değiştirdi ha. Vallahi bu Tunceli seni çok değiştirdi. Tunceli lezzetleri yapacağız mı? İzleyicilerimize söyleyelim mi buradan? Burada da biz ahtapot yiyeceğiz Sertaç'la. Ahtapot. Diyarbakır'da hiç daha önce yemedik. Bir sürü çeşit var. Ya lahmacunundan kebabına kadar. Gel kardeşim girelim. Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Ahmet Bey.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Baş göz üstüne geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle diyelim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ne zaman oldu açalı?
Vallahi Haziran'ın birinde açtık.
Biraz yine.
18 gün, 19 gündür açığız.
Mekan 75'in tam böyle en işlek yerlerinde.
İşimize bak.
Bu yerde.
Doğu Park'ın hemen yanında McDonald's komşumuz, Coffee komşumuz, Nevada komşumuz.
Onlar var burada.
Evet.
Et ve balık değil mi?
Et ve balık.
Yani ana ürünler bunlar.
Doğrudur.
Tabii sonradan girdik, fırın da var. Çekim öncesi bir kontrol ettik her tarafı.
Fırın da var. Yöresel yemekler de yapıyoruz.
Ne var abi mesela yöresel?
Yöresel kuzu tandır var, incik var, kavurma var, ayvalık kavurma var, sebzeli kavurma var.
Ahmet Bey, ya şimdi biz alışmışız kebaba. Balık videosu pek çekmiyoruz değil mi Sertacığım? Sen biliyorsun.
Doğrudur he. Balık Diyarbakır'da biraz eksiği var.
Kebaba çok alışmışız. Orada da dumanlar geliyor. Et dolabını bir görmek istiyorum ya.
Tabii birlikte gidip bakalım.
Beraber bir baksak olur mu?
Tabii tabii.
Çok şık bir mekan Ahmet Bey.
Doğru abi. Ya vallahi biraz emek harcadık güzel olsun diye.
Çok şık bir mekan. Evet. Bir yatırım yapılmış yani buraya belli.
Yani emek harcadık biraz.
Biraz da değil yani. Bahçe de var. Ondan sonra içerideki masalar, sandalyeler. Yani böyle tamamen müşterinin konforu düşünülerek yapılmış şeyler.
Doğrudur.
Neyse ilerleyelim abi ya. Asıl işimiz olan ete gidelim.
Tabii tabii tabii.
Şöyle bir çeşitleri bize saysan olur mu?
Tabii antrikot.
Şu antrikot oluyor. Bu arada o
Antrikot yağda bekletiyoruz. Kekik, taze kekik üzerine bırak. Sarma köfte, dana lokum, kekik, evet, yağda ve kekik.
yağda ve kekikte bekletiyorsunuz.
Izgara köfte, pirzolamız, yaprak kanat.
Kuşbaşı.
Soslu bu arada böyle.
Soslu evet.
Şu ne? Sade.
O kemikli kuşbaşı.
Onda da bir marinasyon var mı?
Var. Yağda bekletilmiş kuzu karabiberi, tavuk şiş, sebzeli kebap.
Şurada tavuk şişimiz var. Domatesli ve patlıcanlı onlar var.
Evet. Adana sade, sarımsaklı.
Beytinin içine sarımsak giriyor.
Evet.
Kapıya bir de maydanoz falan var.
Doğrudur.
Sucuk da görüyorum. Öyle bir şey de var mı menüde?
Sucuk da var.
Menüyü biz oturduğumuzda daha detaylı bakarız izleyicilerimizle. Yeni açılmış bir mekan. Yeni açılmış bir mekan.
Doğrudur. Doğru.
İnsanlar da merak ediyor eminim. Buradan birkaç defa geçince burayı gördüm. Dedim acaba nasıl bir yer? Şimdi beraber 19.
19. günümüz, daha yeniyiz.
gün.
İnşallah Allah'ın izniyle güzel şeyler hedefliyoruz.
Peki geçmiş nasıl? Yani baba bu işi yapıyordu.
Geçmiş baba mesleği balık. Lokantada hakimiz. 1985'ten beri babam mesleği balıkçılık zaten. Eskiden beri yapıyor bu işi.
Bu arada ismi neydi babanın?
Biz eti de katmak istedik. Abdülkerim.
Abdülkerim.
Abdülkerim abi.
Nerede? Eskiden nerede balıkçıydı?
Ofis Halk Bankası'nın yanında Öz Karadeniz balıkçısı.
Bu Prestij Otel'in oradan hemen yanı, altında olan yer.
Hemen yanında. Evet. Evet.
Öz Karadeniz balıkçısı Abdülkerim.
Doğrudur.
Abdülkerim Usta. Şimdi bizi izleyen bazen Diyarbakır'ın gerçekten o senin dediğin 1985 zamanlarını bilenler var. Bu isimleri duyunca ben bunları çok iyi tanıyorum. Yani altyapıları, geçmişleri iyidir diye yazıyorlar.
Doğrudur. Evet. Babam eski esnaftır. Orada epey çalışmışlığı var.
Bu arada mekan alkolsüz, değil mi?
Alkol yok.
Alkol yok burada.
Alkol yok ne yazık.
Onu da söyleyelim çünkü o tür hassasiyeti olan vatandaşlar da rahatlıkla gelebiliyor buraya.
Doğrudur.
Dedik.
Dedem babam acıdır. Yapamayız.
Baba hacı zaten. Burası sizin kebap et bölümü.
Burası et bölümü. Et bölümü. Balık ve etin kokuları karışmasın diye iki ayrı mutfak yaptık.
İki ayrı mutfak.
Zaten birazdan balık bölümüne de bakacağız. Orada da detaylı mutfağımızı görürüz. Burası et bölümü. Bölümü de ön tarafta.
Şöyle çok kısa uzaktan bir görsek olur mu? Sertaç'ım ne diyorsun? Güzel bir şey olur. Hem izleyenler de görmüş olsun.
Tabii.
Şöyle Sertaç'ım istersen sen bir gir. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Şöyle genel ustalarımız çalışıyor burada tertemiz tezgahlarda. Hoş bulduk abi. Kolay gelsin. Lahmacun fırını da var Ahmet Bey.
Tabii ki de.
Yani aslında şöyle ekmeği de kendiniz yapıyorsunuz.
Ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz. Dışa bağımlı değiliz yani. Olabildiğince kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi dışarıdan bakıldığında tamam tabelada et balık yazıyor ama bir balık vurgusu var. Ama ona göre çeşitler de çok.
Balıkta iddialıyız Allah'ın izniyle.
Yani deniz ürünlerinin çeşitleri de çok değil mi?
Tabii evet.
Biz onu da bir görsek olur mu? Oraya da bir gidelim beraber.
Tabii bakalım birlikte.
Arka bahçe de vardı.
Var ama şu an faal değil. Evet.
Ben geçen buradan geçiyordum. Dumanlar yükseliyordu böyle.
Yetiştiremedik artık talep olunca hemen açalım, orası da bir süre sonra hazırlanacak.
İyi yapmışsınız. O zamanla gelir abi. Zamanla gelir. Balıkları da görelim mi? Fazla kararmadan bir ışık varken görelim orayı da.
Bakalım. Tabii. Balık kısmı burası.
Şöyle burada.
Tamamıyla et bölümünden ayrı, salon bölümünden ayrı.
Farklı.
Kokular karışmasın, bir sorun olmasın, müşteri memnuniyeti açısından ayrı bir bölüm yaptık balık için.
Şimdi ben oradayken de sürekli kebap kokuları geliyor. Ama buraya girdik bak birdenbire ortam değişti.
Ayırdık ki şey olmasın diye.
Evet.
Hani
Balıkta da menü geniş. Orada Hasan abim vardı, Hasan Ustam vardı.
doğrudur.
Ahmet Bey çok teşekkür ediyorum.
Abi baş göz üstüne geldiniz.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Biz Hasan abinin yanına geçelim.
Memnun ettiniz bizi.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Memnun olduk, sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Şu tezgah sana mı emanet?
Evet.
Bakabilir miyiz? Neler var neler yok.
Tabii buyurun. Buyurun. Taze balıklarımız burada.
Somon balığımız var, çupra balığımız var, kaya levreğimiz var.
Evet. Normal levrek bunlar.
Evet. Lagos balığımız var yukarıda. Kaya balığı.
Abi bunlar nereden geliyor Diyarbakır'a?
Abi bunlar İzmir'den gelir, Mersin'den gelir, İskenderun'dan gelir.
Oralardan geliyor değil mi?
Evet. Deniz balıklarıdır.
Bunlar lüfer var.
Lüfer balığımız var.
Bir de somon da var değil mi sizde?
Olmaz. Tabii somon da var.
Şunlar ilk söylediğin somon.
Norveç somonumuz da var, Karadeniz somonumuz da var.
Ha, bu Karadeniz somonu burada gördüğümüz. Bir de şu dilim olan da Norveç somonu.
Dilim olan da Norveç somonu.
Hasan Ustam, başka ürünleriniz de var tabii. Her şey bu tezgahtan ibaret değil.
Yok, şoklu ürünlerimiz de var. Ahtapotumuz var, karidesimiz var, kalamarımız var, midyemiz var.
Onlar burada böyle taze bırakılamıyor değil mi abi?
Yok, onlar şokludur. Çözüldü mü bozulur.
Yapılması lazım çözüldüğünde.
<clears throat> Tabii.
Ahtapot Diyarbakır'da ilk defa, yani daha doğrusu ben zaten ilk defa ahtapot yiyeceğim. Daha önce yemedim. Diyarbakır'da da ilk defa böyle bir şey duydum.
Zahmetli olduğu için herkes yapmaz. Bu işe girmez.
Evet. O nereden geliyor abi? Hangi denizden geliyor?
O da genelde Ege'de çıkar.
Ha, Ege'den geliyor ahtapot.
Evet. Evet.
Hasan Ustam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Biz Sertaç kardeşimle yemeğe geçelim bence.
Buyurun.
Çok sağ olun abi. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim.
Evet, siparişlerimiz geldi. Şimdi ustalarımızdan ne istedik? Şu masaya bakar mısınız ya? Şöyle yuvarlak bir masaya da kurduk. Menü geniş olunca Sertaç kardeşim biraz masadan dolayı uzakta duruyor. Ben böyle sana yaklaştıracağım Sertaç'ım. Bir porsiyon karides oluyor bu. Yani 3 adet oluyor. Patates yatağında öyle diyelim. Şurada bizim aslında bugünün başrolü olan ahtapot.
Mevcut. Ahtapotun porsiyonu da bu şekilde geliyor. Şöyle işte salatasıyla, soğanıyla, limonuyla. Limona çok kibar bir dokunuş olmuş. Limonu ızgaralamışlar. Kalamar istedik. 5 parça, 6 parça kalamar istedik. Yanında böyle sosuyla beraber geliyor. Yancılar neler? Ezme var. Ondan sonra cacık var bir de. Şöyle derin bir tabakta mevsim salatası. Çiğ köfte ikramı o çok farklı. Burada kebap da verdikleri için biraz daha böyle kebabın yancısı olarak da çiğ köfte de geliyor. Ondan sonra soğanıdır, rokasıdır, onların hepsi geliyor. Kebap da geldi. Hoş geldin abi. Gel abi, gözlerimiz yolda kaldı, seni bekliyorduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi teşekkür ederiz. Vallahi bir ateşi eksik bu tabağına. Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle yer açalım.
Ateş olmasını isterdik ama tabii ki bu tabakta şöyle söyleyeyim efendim.
Bir şey sorabilir miyim? Bu tabakta neler var ya?
Kuş gözü dediğimiz mini kaşarlı pide. Fındık lahmacun olmazsa olmazlardan. Patlıcanlı kebap var. Tavuk şiş, Adana kebabı var.
Adana kebabı var. Şurada Adana kebabı.
Evet.
Tavuk şiş görüyorum. Var da var abi. Her şey burada var bence.
Şöyle söyleyeyim efendim. Evet.
Şu kebap bu.
Şöyle Adana kebabı. Bakabilirsiniz. Zaten tel tel dökülüyor abi bakın.
Böyle Adana kebabı.
İkisi böyle bıçağı vurmanla zırh olduğu belli oluyor.
Zırh olduğu belli oluyor. Zırh olduğu belli oluyor abi.
Zırh olmazsa bu bir bütün ve kalıptır. Bu da keza aynı şekilde patlıcanlı. Patlıcan da şu şekil.
Mekanda yok yok.
Her şey yiyeceksiniz.
İzleyicilerimiz doydu da biz daha doymadık.
Tabii ki siz de inşallah doyarsınız.
Biz de şimdi başlayacağız.
Tavuk şişimiz.
Kuzu şiş var bir de.
Evet, kuzu şiş var.
Her şeyden parça parça yapılmış.
Her şey. Normalde karışık ızgara 1,5 porsiyondan oluşuyor.
1,5 porsiyon.
Evet. Adana'dır, kuşbaşıdır, tavuktur, domateslidir.
Abi isim neydi bu arada?
Benim ismim Gökhan.
Gökalp.
Gökhan.
Gökhan Ustam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık abi. Emeğinize sağlık.
Afiyet olsun, sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Asıl günün başrolü ahtapot. Ahtapotla başlayalım diyorum. Sertaç'ım buradan uzatabilir misin ya? Çok uzak kaldım ya. Ahtapot bu. Şimdi ben de ilk defa yiyorum ahtapotu. Yani Diyarbakır'da normalde böyle sürekli ahtapot görmüyoruz. Kebap biliyorsunuz. Kebap, ciğer. Bugüne kadar da kanalda hep o tür videolar çektik. İlk önce bir kibar kibar çatal bıçakla başlayayım. Ondan sonra duruma göre elle devam ederiz. Bakalım. Sertaç'ım gelebiliyor musun? Biraz uzaktasın ama. Şöyle kesiyoruz. Güzel. Hadi bismillah. Ya güzel. Deniz ürünü. Yani balık tadı var. Bir tane daha alayım şöyle. Ama güzel ya. Ben yerim. Tereyağı, soya sosu, bir de zeytinyağı döküyorlar. Orada ara çekimlerde görmüşsünüzdür. Balık tadı var, aroması. Balığın biraz daha böyle sıkı, daha sert hali öyle söyleyeyim. Bir tane daha alayım. Ondan sonra daha yiyecek şeyler var. Jumbo karides getirilmiş, kalamar var. Ondan sonra kebap da var. Bunun fiyatını verelim. 545 TL. Şöyle bir tabak. Tabii yanında o saydıklarımız yancılarla beraber. Kalamarın tadına bakayım. Sosuyla geliyor böyle. Şöyle alalım. Şöyle.
Bak. Yumuşacık bu da. Kalamarı daha önce yedim. Biraz daha sertti. Daha önce yediğim yerden. Bu daha yumuşak, daha güzel. Sosu da ayrıca sarımsaklı, buram buram. Karışık kebaba geçelim şimdi de. Ekmeği görüyor musunuz? Puf ekmek, tandır ekmeği, susamlı susamlı. Şunu bile birçok kişi seviyordur eminim. Adana kebabı nerede? Onu arıyorum. Bir onun tadına bakacağım. Bu sade kebap muhtemelen. Bir bunu deneyeyim kardeşim. Soğan falan bizim normal kebapçıda alışık olduğumuz o klasik sumaklı soğan nerede? Gözüm onu arıyor. Sade soğan geldi. Murat kardeşimden teşekkür ederim kardeşim. Limonumuzu da sıkıyoruz. Kebaba geçelim. Bu tepsinin adı vali kebabı. Vali kebabı. Zırh kebabı zaten. Şöyle dağılıyor. Oo, eti çok iyi. Sertaç var ya, Diyarbakır'a geldin bayram ettin ha kardeş. Diyarbakır'a geldin, bir de açılışı böyle bir videoyla yaptın. Böyle bir masayla yaptın. Karides 3 tane geliyor dedik böyle patates yatağında. Ama ben çok fazla karidesle aram yok ya Sertaç. Ne diyorsun abi? Tutamıyorum bile ya. Böyle bacakları var. Tutamıyorum. O yüzden bunu ben sana bırakacağım kardeşim. Ama eminim bunu da güzel yapıyorlardır. Patlıcanlı kebabın içindeki şu kebaptan sade tadına bakayım. Oo, lokum ya. Vallahi <laughs> gerçekten dişe gerek yok. Hani öyle söylüyorlar ya. Sumaklı soğan varmış Murat. Burada varmış. Kebap tabağında. Buraya koymuşlar. Çünkü ben biliyorum olmazsa olmaz. Biraz uzak kaldın ama Sertaç.
Geliyorum hocam.
Yok yok sen otur biraz ya dinlen ya. Bu masa büyük diye Sertaç kardeşim hep ayakta.
Yok yok hocam.
Biz yine dön dolaş en çok bu kebap tabağına <laughs> vurulduk.
Bence lahmacun arasında ahtapot koyun öyle yiyin hocam.
Yok oğlum. Sertaç'tan bir teklif geldi. Kayıt devam ediyor mu?
Ediyor ediyor.
Sertaç'tan bir teklif geldi. Hocam diyor lahmacunun arasına ahtapot koy ye.
Hocam biz doğruyuz, olur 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 hocam.
Olur mu? Burada bir şey olmasın, bir kültür çatışması. Seni kırmıyorum kardeşim. Şöyle alalım. Şey diyorlar, surf and turf. Bu da lahmacun ve sörf gibi bir şey oldu. <laughs> Yiyorum böyle kardeş. Hadi bakalım.
Ya da lahmacun arası ahtapot de.
Lahmacun arası ahtapot yedik. Başlık hazır. <laughs> Bak bu da lahmacun ahtapotu yenmiş. <laughs> Ahtapot tadı pek gelmiyor. <laughs> Değişik bir şey Sertaç. Sen istedin diye seni kırmak istemedim. Yoksa hayatta deneyeceğim bir şey değil yani bu. <laughs>
Bir inovasyon hocam bu da işte.
Vali kebabının da fiyatını verelim. Buraya geldiniz. Şöyle bir tepsi istediniz. 1095 TL. 1100 TL diyelim buna. Şöyle bir tepsi geliyor. 1100 TL. Ama kaç kişiliktir bu kardeşim?
Bir dört kişi yer hocam.
Benim gibi 2 kişi. Sertaç gibi 5 kişi. Bunu yer. Kalamarın da porsiyonunda büyüklüğüne göre 7-8 adet var. Fiyatı da 380 TL. Deniz ürünleridir. Yani Diyarbakır'da biz sürekli kebap, ciğer vesaire böyle şeyleri de bence yemek lazım. Hiç değilse denemek lazım. Bence bu ahtapotu daha önce yemediyseniz gelin bir deneyin. Tadını beğendim, lezzetini beğendim. Ama lahmacun arası ahtapot yapmayın. <laughs> Şimdi Sertaç da onu deneyecek ha. O kadar söyledim ki şimdi deneyecek onu. Şöyle burada güncel fiyatlar da mevcut. Sertaç kardeşim çeksin bunu. Güncel fiyatlar ve ayrıca telefonunuzla şöyle televizyon ekranına QR kodu okutursanız burada da detaylı fiyatları görebilirsiniz diyelim. O zaman biz bu videodan size veda edelim. Bugün size çok farklı bir video çekmek istedik. Diyarbakır'da ahtapot. Daha önce ben de yememiştim. Diyarbakır'da da ilk defa gördüm açıkçası. Ama bir farklılıktır dediğimiz gibi ahtapotu muhakkak gelip deneyin burada diyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok çok seviniriz. Bir sonraki güzel lezzette görüşürüz efendim. Hoşça kalın.
Gide gele yolları bitiremedim. Dünya ile bir türlü geçinemedim. Kaybettiğim her şeyi buldum lakin bir kendimi geri getiremedim. Sanıyorum tüm yollar yine çıkıyor sana. Sana yazdığım şiirin üstünü karalamam. İyileşmesi için gerek kalbe hayli zaman. Aman diyeyim, bu şehrin ışıkları aldatır. Kanadım kırık olsa da.